Dünyada tam üç yüz altmış farklı köpek ırkı olduğunu biliyor muydun? Her biri farklı bir görünüşe, kişiliğe ve yeteneğe sahip. Kimi karla kaplı dağlarda çalışır, kimi çocuklarla oyun oynamayı sever. Bu muhteşem çeşitlilik seni şaşırtacak. Bakalım hangileri senin favorin olacak? Dünyada şu anda tanınan köpek ırkı sayısı yaklaşık üç yüz altmış. Ama dur, bu sadece uluslararası köpek kuruluşlarının tanıdığı ırklar. Bir de henüz kabul edilmemiş ama farklı bölgelerde yaşayan yerel ırklar ve melez dostlarımız var. Yani gerçek sayı aslında çok daha fazla olabilir. Köpek ırkları nasıl oluştu? Hiç düşündün mü? Neden bazı köpekler kocaman, bazıları minicik? Kimi karda oynamayı severken, kimi suyun altına dalabiliyor. İşte bu köpeklerin yıllar süren inanılmaz değişim yolculuğu. Tıpkı insanların farklı ülkelerde farklı diller konuşması gibi köpekler de yaşadıkları yerlere ve insanların onlardan beklediği görevlere göre zamanla şekillendi. Ama bu değişimde en büyük rolü insanlar oynadı. Yüzlerce yıl boyunca insanlar köpekleri avcılık, çobanlık, bekçilik, arama kurtarma ya da sadece sevimli bir arkadaş olmaları için seçtiler. Her yeni nesilde istenilen özelliklere sahip yavrular öne çıktı. Ve işte bu sayede bugün yüzlerce köpek ırkı var. Şimdi sizlerle köpek dostlarımızı yaptıkları özel görevlere göre tanıyacağız. Kimi sürüyü güvende tutar, kimi evini korur. Bazıları da benzersiz yetenekleriyle önemli görevler üstlenir. Çoban köpekleri. Çoban köpekleri sürüyü güden, koruyan, adeta çiftçinin sağ kolu olan akıllı dostlardır.
Bu akıllı dostların bazılarını tanıma zamanı. Border Collie zekasıyla Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. Komutları ışık hızında anlar. Dünyanın en zeki köpek ırklarından biri olan Border Collie adeta düşünerek hareket eder. Komutları sadece anlamaz. Aynı zamanda ne zaman ve nasıl uygulayacağını da bilir. Göz temasıyla sürüleri yönlendirebilir. Tıpkı usta bir satranç oyuncusu gibi hamle yapar. Enerjisi hiç bitmez. Hem oyun hem iş onun için eğlencelidir. Bu yüzden çiftçilerin vazgeçilmez yardımcısıdır. Kangal. Türkiye'nin göz bebeği olan Kangal, yalnızca bir çoban köpeği değil, aynı zamanda cesaretin ve sadakatin simgesidir. Sürüyü tehlikeye karşı gövdesiyle siper eder, özellikle kurtlara ve yabani hayvanlara karşı inanılmaz bir koruyucudur. Sahibini öyle bir sadakatle benimser ki adeta aileden biri olur. Güçlü, sessiz ve kendine güvenen duruşuyla tam bir Anadolu efsanesidir. Avustralya çoban köpeği. Irk adı Avustralya çoban köpeği olsa da asıl olarak Amerika'da geliştirilmiştir. Renkli gözleri ve enerji dolu yapısıyla hemen dikkat çeker. Çok yönlü ve çeviktir. Koyun da güder, frisbee de yakalar. Zekası sayesinde hem yarışmalarda parıldar hem de evin neşesi olur. Bekçi köpekleri. Evi, bahçeyi, hatta mahalleyi korur. Ses duyunca ilk o havlar. Bir bekçi köpeği Rottweiler. Kaslı yapısı ve ciddi bakışlarıyla ilk bakışta herkesi etkiler. Ancak bir kez güven duydu mu sahibine karşı adeta bir oyuncak ayı gibi yumuşar. Güvenlikte sınır tanımaz. Sevdiklerine zarar gelmesin diye her zaman tetiktedir. Hem zeki hem sadıktır. Doğru eğitildiğinde harika bir aile köpeği olur. Ona saygı duyarsan o da seni ömür boyu korur. Bir bekçi köpeği Doberman.
Görünüşü zarif ve dikkat çekicidir. Koştuğunda ise nefes keser. Harekete geçmesi saniyeler sürer. Gece sessizliğinde nöbet tutmayı sever. Tehlikeyi fark ettiğinde bir gölge gibi yaklaşır ve görevini kusursuz tamamlar. Sahibiyle bağ kurduğunda tam bir sadakat örneğidir. Hem korur, hem sever, hem de asla unutmaz. Bir bekçi köpeği Belçika kurdu. Görev köpeği denince akla ilk o gelir. Polisler, askerler, hatta özel güvenlik timleri onun keskin burnuna ve inanılmaz çevikliğine güvenir. Koku izini kilometrelerce takip edebilir. Tehlikeyi anında hisseder. Aynı zamanda enerji dolu ve heyecanlıdır. İş verildiğinde adeta mutluluktan uçar. Dikkat! O sadece bir köpek değil, yürüyen bir görev makinesidir.